Merhaba arkadaşlar. Genç bir arkadaşımız güzel bir soru ile geldi. Yöneticisi olduğum bir şirkette altımda çalışan kişilere soracağım bir soru bilmediğim bir konudaysa o personelin verdiği cevap benim doğrum olmuş olmaz mı diye sordu bana. Açıkçası çok güzel bir soru. Bunu bazen danışmanlıklarımızda uzun uzadıya gerçek örneklerle anlatıyorum. Ama temel olarak sizlere de anlatmak isterim. Öncelikle iyi bir yönetici şirketine ve şirketin ana konusuna hakimdir. Bunun için de örneğin bizzat elleri ile torna başına çalışmış olması gerekmiyor. Yine de ustanın o işi doğru yapıp yapmadığını, mühendisinin o ustaya o işi doğru verip veremeyeceğini bilmelidir. Diyelim bu üretilen bir parça ise elini alıp incelediğinde az çok doğru olup olmadığını anlayabilir. O seviyede ilk başlarda değilse bile olabilir ya, finans müdürlüğü ya da C F O'luktan gelmiştir. Bir zaman içinde o noktaya gelmelidir. Ayrıyeten hayatta şöyle bir gerçek var. Az çok meraklı bir insan birkaç senede birden fazla konuda çok uzman olmasa da işini görecek kadar bilgi sahibi oluyor. Örneğin benim işim olmamasına rağmen ortalama bir dijital pazarlama uzmanı kadar belki biraz daha iyi o işlerden anlarım. Google Ads ve Facebook Ads, sosyal medya bizzat yönettiğim işler. Bunun yanında işim şirketleri ilgilendirdiği için I S O sertifikam var. Bazı kalite konularından anlıyorum. Talaşlı imalattan anlıyorum. Az çok kalıp ve makine üretiminden, malzemeden anlıyorum. Az buçuk akışkanlardan anlıyorum. Şirketler için bütçeleme yapabiliyorum. Ana iş dalım şirket yönetimi, veliaht koçluğu ama yanında pek çok şey de var. İşim gereği az çok psikoloji, sosyoloji, ileri seviyede gitar çalıyorum. Amatörce de olsa kendi albümümü kaydedebilirim mesela. Bunların kimisi çok ileri seviyede, kimisi işimi yönetebilmemde işime yarayacak kadar. Ama hiç kimse ben her şeyden çok iyi anlarım diyemez. Bunun teknik olarak da mümkünatı yok. İnsan ömrü de yetmez. Yoksa tüm genel müdürlerin, C E O'ların doksan yüz yaşında olması gerekirdi. Konularda derinlemesine uzmanlaşmak zaman ister. Biraz büyük bir şirket düşünün. Üretim var, satış var, dijital pazarlama, kalite kontrol, Ar Ge, finans, muhasebe var, var oğlu var. Hangi tepe yönetici bütün bu konularda çok kuvvetli bilgi sahibiyim, her departmanın tüm müdürlerinden daha iyi biliyorum diyebilir? Mümkünatı var mı? Yok, değil mi? Ama neyi bilmek zorunda? O departmanlarda kimleri nasıl görevlendirmesi gerektiğini ve onlardan nasıl verim alacağını, değil mi? Bunu da etrafındaki insanlara sürekli sen şunu yap, sen bunu yap diyerek değil, doğru soruları sorarak yapması gerekir. Konusunda uzman kişileri seçmişse işleri zaten o insanlar kendilerine sorulmadan yapacaklardır. Burada yöneticiye düşen bilmekten ziyade soru sormasıdır. Doğru, kuvvetli sorular doğru zamanda doğru şekilde. Tabii bütün bunları yapabilmek için yöneticinin sıkı da yönetim sistemleri olmalı. Sistemler kurabilmeli yönetici. İşte biz de şirketlere ve patronlara bunu sağlıklı yapmaları, o sistemleri kurmaları konusunda yardımcı oluyoruz. İlk zamanlar her işi kendileri halleden patronlar bir zaman sonra işi halleden değil, hallettiren insanlar oluyorlar. Yani evet, yöneticinin ana vazifesi bilmek değil, sormaktır.